Cep telefonunuzun, bilgisayarınızın veya televizyonunuzun nasıl çalıştığını hiç merak ettiniz mi? Her şey yarı iletken adı verilen küçük elektronik bileşenlerle başlar. Yarı iletkenler, cam gibi yalıtkanlardan daha iyi, ancak bakır gibi iletkenlerden daha kötü elektrik ileten malzemelerdir. Bu benzersiz özellik, elektrik akışını çok hassas bir şekilde kontrol etmemizi sağlar. En önemli iki yarı iletken cihaz diyotlar ve transistörlerdir. Bu küçük bileşenler, hayal edilebilecek hemen hemen her elektronik cihazda bulunan modern elektroniğin yapı taşlarıdır. Diyotlar ve transistörler olmasaydı, dünyamız çok farklı bir yer olurdu. Sonraki bölümlerde diyotların ve transistörlerin nasıl çalıştığını ve teknolojik dünyamız için neden bu kadar önemli olduklarını keşfedeceğiz. Bu şaşırtıcı elektronik bileşenlerin sırlarını açığa çıkarmaya hazır olun. Elektrik için tek yönlü bir sokak düşünün. Diyot işte budur. Bir diyot akımın yalnızca bir yönde akmasına izin veren iki uçlu bir elektronik bileşendir. Diyotlar elektrikli çek valfler gibidir. Anot adı verilen pozitif bir tarafı ve katot adı verilen negatif bir tarafı vardır. Anoda pozitif bir voltaj ve katoda negatif bir voltaj uygulandığında diyot akımın akmasına izin verir. Buna ileri yönlü kutuplama denir. Ancak voltaj tersine çevrilirse diyot akımı engeller. Buna ters yönlü kutuplama denir. Bu benzersiz özellik diyotları çeşitli elektronik uygulamalar için vazgeçilmez kılar. Şimdi de transistörlerden bahsedelim. Transistörler bir akımı açıp kapatabilen veya hatta yükseltebilen küçük elektronik anahtarlar gibidir. Genellikle taban, kolektör ve yayıcı olarak etiketlenen üç uçlu cihazlardır. Bir transistörü bir su musluğu gibi düşünün. Tabana akan az miktarda su, kolektörden yayıcıya çok daha büyük bir su akışını kontrol edebilir. Benzer şekilde bir transistörün tabanına uygulanan küçük bir akım, kolektör ve yayıcı arasında akan çok daha büyük bir akımı kontrol edebilir. Büyük bir akımı küçük bir akımla kontrol edebilme yeteneği, transistörleri amplifikasyon için ideal hale getirir. Bu da ses yükselteçleri, radyo alıcıları ve diğer birçok elektronik cihaz için gereklidir. Diyotlar ve transistörler, elektronik çağın isimsiz kahramanlarıdır. Her gün kullandığımız sayısız elektronik cihazın temel yapı taşlarıdır. Akıllı telefonlardan ve bilgisayarlardan tıbbi ekipmanlara ve uzay araştırmalarına kadar diyotlar ve transistörler çok önemli bir rol oynar.
Diyotlar, elektronik cihazları çalıştırmak için gerekli olan A C gücü D C güce dönüştürmek için doğrultucu devrelerinde kullanılır. Ayrıca L E D ışıklarda, güneş pillerinde ve diğer birçok uygulamada kullanılırlar. Transistörler, bilgisayarların beyinleridir ve bilgileri ışık hızında işlemelerini sağlarlar. Ayrıca yükselteçlerde, osilatörlerde ve sayısız başka elektronik devrede de kullanılırlar. Teknoloji ilerlemeye devam ettikçe diyotlar ve transistörler için daha da yenilikçi uygulamalar bekleyebiliriz. Bu küçük bileşenler dünyamızda devrim yarattı ve gelecek nesiller boyunca geleceğimizi şekillendirmeye devam edecek.